Uba uba hop. Zikzak zıp zıp hopluyor, ormanları koruyor. Uba uba onun sesi, bu onun felsefesi. Umam mam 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 marsupilami, umam mam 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 marsupilami. Çalışır orman için, ailesi dostlarıyla, el ele hep birlikte. Uba uba katıl sen de bize. Umam mam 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 marsupilami, umam mam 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 marsupilami.
Balıklı bir şeyler. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Kalkıyoruz.
Ha? Hmm. Hector!
Hı?
Hector! Hector, yine mi şu tuhaf icadın olan pervaneli şeyle uçmaya kalkıyorsun? Bunun iyi bir fikir olduğundan emin misin?
Evet Dayan teyze. Bu kez bambu kopterimin hiçbir mesele çıkarmadan kalkacağına eminim. Woohoo!
Hmm. En azından deneme uçuşunu kamp alanından biraz daha uzak bir yerde yapabilirsin. Daha güvenli olur.
Merak etme Dayan teyze. Bunu nasıl uçuracağımı çok iyi biliyorum. Bunu yapan benim. Bambu pervanesi sayesinde çok güzel uçuyor. Kolları döndüren şey kauçuktan yapılmış elastik bir rulo. Ve bu yükseklikten toprağı sulayabiliyor. Şık bir şey değil mi? <laughs>
Ah Hector!
Oo, hop, oo. Her şey kontrol altında. Son derece güvenli bir uçuş.
Ah!
Aa, aa, aa.
Ah!
Çekilin oradan. Bibu, çekil.
Ah!
Oo.
Ah!
Aa, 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 oo, oo, aa, aa, aa.
Ah! Ah! Oh! Ah!
Kırılan bir şey yok. <laughs> İnanamıyorum. Müthiş bir inişti. Ha?
Oh, olamaz. Baltimora Percy falan.
Çok üzgünüm Dayan teyze. Dur sana yardım edeyim.
Ben buraları düzeltmeye çalışırken sen de yürüyüşe çıksan iyi olur Hector. Bugünlük yeterince zarar verdin.
Altına bir stabilizatör çubuğu koymalıydım.
Belki dikey konumlu bir pervane ilave edersem. Ya da rüzgar etkisini azaltmak için bambu bir kanat. Ha? Marsu, sanırım çözümü buldum. Bak. Ha, ne oldu? Piranaların tadını beğenmedin mi?
Bütün Baltimora persifalalarım gitmiş. Yeni fideler dikmem gerekecek. Gerçi şimdi mevsimi değil ama şansım yaver giderse uygun bir toprak bulabilirim. Umarım bu kez başlarına kötü bir şey gelmez. O güzelim Baltimora persifalalarım dev bir örümcek ağının içinde kaldı. Sanırım kökleri de birbirine karışmıştır. Ah Hector, senin yüzünden ne duruma düştüğüme bir bak.
Hı? Pekala, piranaların tadı hoşuna gitmedi. Ama bir gecede lezzetleri değişmiş olamaz. Bu tuhaf bir durum. Sanırım ayrıntılı bir soruşturma yapmamız gerekecek.
Ha? Bu inanılmaz bir şey. Bir Baltimora Parsifala çiçeği ama doğrusu daha önce hiç böyle iri bir cinsini görmemiştim.
Hı? Hı hı. Hı?
Ha? Rüya mı görüyorum yoksa oradaki gerçekten mavi sakallı bir kurbağa mıydı? Ha? Ha? Sinekler. Bir tanesini yakalamalıyız. Marsu, yardım et. Hı. Harikasın Marsu. Şimdi bir bakalım. Marsu, senin tat algılarında bir değişiklik olmamış. Anladığım kadarıyla piranaların tadında değişiklik olmuş. Nedeni de bu tuhaf görünümlü sineklerle beslenmeleri. Bunların kulakları var.
Gerçekten çok tuhaf bir çiçek bu. Baltimora Parsifala ailesinden olduğu kesin ama böylesini hiç görmemiştim. Bu son yılların en müthiş keşfi olacak.
Bu inanılmaz bir şey. Kulakları olan bir sinek duyulmuş şey değil. Nasıl olabilir bu? Gel şuraya yakından bakalım. Mutlaka bir açıklaması vardır. Ha? Saçmalama. Gel ve bak şuna. Görüyor musun? Buradan ormana giden tüm sineklerde o komik kulaklardan var. Bak, gelen sinekler buraya konmadan önce gayet normaller. Ama uçmaya başladıklarında kulakları çıkıyor. Piranaların tadının değişmesinin nedeni bu sineklerle beslenen kurbağaları yemeleri. Sineklerin dönüşüme uğramasının nedeni de buradaki şeye konmaları. Şimdi bu dışkı yığınının kime ait olduğunu öğrenmemiz gerekiyor.
Hayır, olamaz. Oh!
Şşş, bak. Yanlış şüpheli. Ha? Hayır, o değil. Hayır, bu da değil. Ha? Ha? Hı? Onun olmadığı kesin. Pekala, sanırım kötü bir fikirdi. Bir hayvanın dışkı bıraktığı yere dönmesi son derece uzak bir ihtimal olmalı.
Ha? Marsu, gördüğüm şeyi sen de görüyor musun? Bu problemin köküne inmek zorundayız. Ha? Şşt! Lütfen sessiz olur musun Marsu? Ha? Bu inanılmaz. Hı? Tamam, son anda kurtulduk. Ama bir dahaki sefere beni dikenli çalıların arasına atmamaya çalış.
Bunun şekli gerçekten çok garip. Zavallı küçük çiçek. Kim bilir hangi zorlu şartlardan dolayı bu şekle büründün.
Ne kadar tuhaf bir çiçek. Ha? Yeterince gördüm. Şimdi eve gidip her şeyi Dayan teyzeye anlatmamız gerekiyor. Sanırım senin piranaların olduğunu buldum. Sinek kuşları bu tuhaf çiçeklerin içindeki nektarı topluyor. Sonra bir şeyler oluyor. Bu yüzden rahat uçmakta zorlanıyorlar ve diğer hayvanlara yem oluyorlar. E tabi sen orada değilsen Marsu. Her neyse, keçeneki gibi arka ayakları olan jaguar bunlardan yiyor ve gidip o çalılığın içine dışkısını bırakıyor. Sinekler de bunun üstüne yumurtluyor. Yumurtalardan çıkan sineklerin başlarında o kulaklardan oluyor. Sonra nehirdeki kurbağalar bu kulaklı sinekleri yiyor. Onların da senin piranalara yem olmadan önce mavi renkli sakalları çıkıyor. Tabi sonucunda balıkların tadı tamamen değişiyor ve yenilmez oluyorlar. Aa, Marsu, lütfen kabalık etme de beni dinle. Burada sana bir şey anlatmaya çalışıyorum. Bu...
Yine o çiçek.
Ha? Dayan teyze.
Hector, senin burada ne işin var? Hem de bu çiçekle, söyler misin?
Marsu'yla birlikte mavi sakallı kurbağalara yem olan kulaklı sineklerin beslendiği atıkları bırakan jaguardan kaçan bir sinek kuşunu takip ediyorduk.
Aa.
Bu kurbağaları midelerini indiren piranalar... Neyse, bu uzun bir hikaye. Peki sen burada ne yapıyorsun?
Baltimora çiçeklerini aramaya çıkmıştım. Bu tuhaf ve büyüleyici bitki örnekleriyle ormanın derinliklerinde karşılaştım.
Ama yine de bu çiçeklerin nereden geldiğini bilmiyoruz.
Hector, sanırım artık bu tuhaf çiçeklerin neden bu hale geldiğini araştırma zamanı geldi. İhtiyacımız olan her şeyi topladık. Kampa dönebiliriz.
Ah. Bu orman haritasıyla ne yapmayı düşünüyorsun?
Bulduğumuz tüm anormal parsifalaların yerini harita üzerinde işaretleyelim. Bir kısmı burada, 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 burada ve buradaydı.
Ah.
Bu çiçeklerin tohumlarının aynı yerden gelmiş olduğunu varsayabiliriz. Muhtemelen tohumlar rüzgarla taşınmıştır.
Hepsi bir yere toplanmış görünüyor. Bu pek mantıklı değil, öyle değil mi? Ama dur bir dakika, rüzgarın geldiği yönü hesaplayabilirsek.
Hızını da hesaplamak gerekiyor.
O zaman tohumların nereden geldiğini buluruz. Dayan teyze, gidip bir anemometre yapacağım. Hı? Ha? Bu rüzgarın gücünü ve yönünü hesaplamaya yardımcı olacak bir alet Marsu. Dayan teyze.
O şey nedir Hector?
Bu bir anemometre. Bunu rüzgarın hızını ve yönünü ölçmek için kullanabiliriz.
Anemometre nedir biliyorum. Ben sana o şeyin ne olduğunu sordum.
Aa.
Galiba bu iş sandığımızdan daha uzun sürecek Hector.
Evet. Rüzgar şu anda batıdan doğuya esiyor.
Şimdi pervanenin dönme hızını hesaba katarsak tohumlarının kütle büyüklüğünü pi sayısının kareköküyle çarparak oradan da...
Ha? Batıdan doğuya doğru. Felicia Divort. Bu işin arkasında Felicia Divort'un olduğunu tahmin etmeliydim. Şşt. Dayan teyzenin dediğine göre bu çiçekler genetik mühendisliği sonucunda ortaya çıkmış. Şşt. Felicia Divort besin zincirine genetiğiyle oynanmış yeni bitki türleri ilave ederek ekosistemin tüm dengesini alt üst etmeyi başardı. İşte bu yüzden piranaların tadını artık beğenmiyorsun. Bunu durdurmalıyız. Yoksa penguen oturtma yemek zorunda kalırsın.
Bana bakın, bu ıvır zıvır şeyleri dinlemek zorunda mıyım ben? Lütfen şimdi dikkatle dinleyin. Sizin küp şeklindeki çiçekleriniz beni zerre kadar ilgilendirmiyor. Kendi vazosuyla birlikte yetişen çiçekleriniz de öyle tabii.
Ama...
Benim istediğim lüks otellerimde kullanabileceğim kokusu, hipoalerjik, polen üretmeyen ve asla solmayan çiçekler. Ben bir şeyi beğenmediğim zaman çöpe atarım.
Hayır, sakın tohumları dışarı atmayın.
Hı? İç dekorasyon ve paketleme kolaylığı konusuna gelince zerre kadar ilgilenmiyorum. Şu palyaçoyu gönder. Size gelince sözde uzman bilim adamları, derhal laboratuvara dönüp kokusuz kaşar peynir üzerinde çalışmaya devam edin. Yedikten sonra damakta kalan o berbat tadın çıkarılmasını istiyorum. Müşterilerin talepleri önemli.
Hadi bakalım işinizin başına.
Ha? Belki binlerce vardır. Futbol topu şeklinde kocaman çiçekler, kendi vazosuyla birlikte yetişen çiçek buketleri. Bir şey yapmak zorundayız. Ha? Onlardan nasıl kurtulabileceğimizi biliyor musun? Çünkü buna mecburuz.
Evet, incelemem gösteriyor ki tohumları kolayca yok eden bir şey var.
Hı?
O da hardal.
Hı?
Bu solüsyonda arıtılmış hardal olduğu için sadece genetiğiyle oynanmış bitki ve tohumları yok edecek. Diğer bitkilere zarar vermeyecek.
Bu harika Dayan teyze. Havalanır havalanmaz gördüğüm tüm...
Ha? Havalanır havalanmaz mı? Yo, hayır. Olanlardan sonra hala akıllanmadın mı sen?
Merak etme Dayan teyze, bir şey olmayacak. Her şeyi ayarladım.
Geçen defa da aynı şeyi söylemiştin. Sonra ortalığı birbirine kattın. Bu son derece tehlikeli. En iyisi kendim yapayım.
Ha?
Bana bıraksan daha iyi olur Dayan teyze. Benim için korkmana hiç gerek yok. İnan bana. Ama tabii bana inanmıyorsan oturup o tohumların yağmur ormanını istila etmesini bekleyebiliriz. Ondan sonra nasıl kurtuluruz bilmem.
Şapşal sivrisinek.
Başlıyoruz Marsu. Kova bova banga.
Hı? Bu sivrisinek değil.
Artık belli oldu. Patroniçe Hanım senin kamuflajlı çiçeklerinden nefret ediyor. Neden hiç şaşırmadım acaba? Ne oluyor?
İçeride biri var.
Ha?
Kırmızı alarm.
<laughs> Aa, olamaz. Hiç sırası değil.
Oh.
Ha,
Ay.
acil durum. Yardım edin.
Oh.
Hayır.
Hava saldırısı.
Aa. Oh. Oh. Bu hardal. Hardaldan nefret ederim.
Karşı saldırı, ateşe başla. Dur, kıpırdama.
Oh. Oh. Ha,
Oh. Aa, bu koruma bozuntusu burada her şeyi mahvediyor. Oysa bu tür acil durumlarda ne yapılması gerektiğini herkes bilir. Aa, çekil. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh.
Onayımı almadan kim alarmı çalıştırabilir ki? Buraya doğru geliyor.
Hı? Oo.
Başardık Marsu, kazandık.
Blueprint. Blueprint. Ofisime bekliyorum. Hemen şimdi. Stroy'u da getirmeyi unutma. Çünkü ona da söyleyecek birkaç çift sözüm var.
<laughs> Bu nasıl bir kabus böyle? Artık buna dayanamıyorum. Hayır.
Artık korkmamıza gerek kalmadı. Besin zinciri eski haline döndü. Tüm hayvanlar normale dönmeye başladı. Ve ormandaki tüm genetiğiyle oynanmış çiçekler yok edildi. Şimdi yapılacak tek bir şey var. Bu son tuhaf çiçeği güvenli bir yere koymak.
Bu türünün son örneği. Ama tüm polomdiyaların varlığını tehlikeye atan normal bir çiçek olduğunu düşününce vicdansız bir ilim anlayışı ruhsuz bir hayat gibidir. Çevreye çok büyük zararlar verebilir.
Biliyor musun Dayan teyze? Yeni bambu kopterimi daha hızlı uçurabilmek için ne yapmam gerektiğini buldum. Şimdi o işi halledeceğim.
Onunla hiç uğraşmamanı tercih ederim.
Ha?
<laughs>
<laughs>
Uba uba hop. Marsupilami.